Une élégie chantée par la femme de Şarkışla. Şarkışla, c'est une petite ville en Anatolie. À la mémoire de trois jeunes exécutés par le gouvernement, par les généraux. La musique est de Mehmet Koç. Oui, Denizin Türküsü.
Şarkışlaya düşürmezsin oy oy. Allah sevdiği kulunu oy. Gemerekte çevirmişler deniz gezmişin yolunu. Gemerekte çevirmişler deniz gezmişin yolunu. Gece elmalı da kalmış oy oy. Hamamcı Ali sormuş oy. Uzatmalı itin biri Yusuf'u gaflete vurmuş. Uzatmalı itin biri Yusuf'u gaflete vurmuş. Yaşa Türk ordusu yaşa oy oy.
Türk medyası German ve Buri de dahil olmak üzere birçok sanatçıya yokmuş gibi davranıyordu.
Peki siz 14 yıldır burada Olmakla beraber bütün ülkelerde diyelim Amerika ve Avrupa'nın bir sürü ülkesinde 60'tan fazla televizyon yayını yaptınız ve basında da dünya basınında hakkınızda çok güzel yazılar çıktı.
Evet. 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 Evet.
Niye bunları hiç Türkiye'ye aksettirmezsiniz?
Ya bilmiyorum, zaten durmadan soruyorsunuz. İnsanın kendinden bahsetmesi o kadar güç bir şey ki bu. Başka sanatçıları sorsanız ne kadar daha rahat konuşacaktım.
Erdem.
Bu sorunuza ben bir karşılık verebilir miyim?
Tabii.
Niye aksettirmezsiniz diyorsunuz? Siz dediğinize göre bilmiyorum nezaket ama siz diyorsunuz. Yoksa ikimizi mi?
İkinize de kastediyorum.
Tamam o zaman. Aksettirmiyor değiliz yani. Ben aksetsin çok isterim. Ne ki aynı zamanda Fransa'da gazetecilik yapmıyorum. Kendi yaptığım ya da Tülay'ın yaptığı herhangi bir şeyi Türkiye gazeteci olarak bildiremem. O buradaki gazetecilerin bildirirlerse bildirecekleri bir şey.
Evet.
Yani bizim bir işimiz değil o.
Kalktı göç eyledi Avşar elleri, ağır ağır giden eller bizimdir. Arap atlar yakın eyler rağı, yüce dağdan aşan yollar bizimdir, bizimdir, bizimdir. Yüce Dağ.